Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi TNT Tag'te kaldığımız yerden devam edeyim. Biraz acele bir giriş yaptım maalesef. Şimdi yine sabahın köründe çekeyim. Niye önceden çekmeyin abi diyecekler için vakit olmuyor. Vallahi bir ton şeyle uğraşayım. De beni niye şamarladınız bu kadar ya? La oğlum bana dokunma bak. Siz kapışın aranızda, kapış. Ya kardeşim ama yapacağız işe ya. 34 saniye. Dur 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 dur. Dur tamam. Tamam ver bana. Tamam dur ben gidiyorum. Ben gidiyorum tamam. Ha tamam hadi bakayım. <laughs> Hemen sinsilikten arkaya verdik çocuğa. Hemen kaçalım şuradan. Abi tamam buralar tertemiz zaten. Allah geliyor geliyor lan. Bir dakika dur. Dur ne olur. Ne olur buraya gelme. Heh tamam. Evet. Arkadaşlar ne var ne yok yorumlara yazın, bir muhabbet ederim ya. Allah'a şükür benim durumlar iyi. Yani YouTube biraz yavaşladı, bayağı yavaşladı. Biraz değil. Bir türlü 10.000 abone olamadık ama canın sağ olsun. Olduğu kadar olmadığı kadar. Bu arada biraz böyle oynayacağım oyunu. Daha rahat hissettim şu an. Psikolojik olarak çok daha rahat hissediyorum. Bu arada canlı yayınlar ne zaman olacak abi diyen arkadaşlar için de şöyle bir ufak bir hatırlatma yapayım. Ramazan'da olabildiğince açmaya çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani böyle iftara doğru, işte sahura doğru duruma göre. Öyle yayınlar açacağım. Takılırık yani, hiç problem yok. Duruma göre hani hafta sonu falan açarım okula giden arkadaşlar için. Sen ne diyorsun lan? Sen kimsin oğlum? Git lan köyüne. Hadi bakayım. Şimdi ben 30 saniye var. 30 saniyede ölmem herhalde ben ya. Ey tamam tamam güzel. Oo, bir dakika. Orada bir katliam var ama gel buraya gel. Oğlum sen kimsin lan bu çocuğa dokunuyorsun? Bak isminde hacker diye bir şey demek istemiyorum ama harbi şamarmanı yaparım sana bak. Bak. Gel buraya gel. Buraya gel. Bir de Anonymous maskesi takmış. Aynen aynen. <laughs> Ya. Hadi Allah'a emanet kardeş. Aa, aa. Oy, çok korktum bir an. Yemin edeyim bir an çok korktum. Çocuk arkamdaydı, gördünüz mü? Bir de öne doğru koştum, bir de millet var. Allah vallahi çok tırsım. Tamam evet. Mission completed. Evet arkadaşlar, bu aralar ne yapıyorum diye soracak arkadaşlar için de bu aralar şey yapayım. Oyunda hesapları işte yükseltip yükseltip satayım. Öyle şeylerle uğraşayım. Çünkü para kazanmam <laughs> lazım. Malum ortalık kötü. O yüzden oyun hesapları falan satayım öyle. Onun dışında Steam hesabımı falan da satayım. Aa onu da söyleyeyim. Arkadaşlar Steam hesabımı da satılayım. Bayağı bilginiz olsun. Toplam içine 2700 lira mı ne yatırılmış işte. Hani tabi bazılarını beleşten falan aldım. 300 liradan satayım. Eğer böyle hani almak isteyen, Steam hesabını almak isteyen bir arkadaş olursa benimle iletişime geçebilir ama konuşurken ben buraya gidemem ya. Ya kardeşim ayıp ama ya. Bak. Lan! Ne oldu orada? Ya abi yapma bunu bana ya. Yapma bunu bana ya. Bunu bana. Çok kötü oldu. Tamam tamam tamam. Kimse görmedi. Abi orada ne olduğunu da anlatayım bu arada. Şu mouse'un DPI'yi değişmiş. Düşürdüm yine. Abi çok kötü ama ya. <laughs> Neden? Ben de diyorum bir böyle hafiflik var. Dur biraz daha şunu kısayım ya. 40'ı alsak.
Tamam, şu an iyi bak mesela. Aynen, şu an daha iyi. Aynen. Bak şu an yağ gibi. Öteki türlü çok hızlıydı abi. Ondan dolayı vuramadım zaten. Neyse. Öyle arkadaşlar. Onun dışında LoL hesabımı da satayım. Her şeyi satılığa çıkardım valla. Niye ben de bilmiyorum. Tamam, birine vurdum. Birine vurdum kaç. Birine vurdum kaç. Tamam. İlk turdan yamulmayalım. Valla çok kötü olayım ilk turdan yamulduğum zaman. Heh. Tamam, tertemiz. Bu arada farklı video içerikleri istenen var mı? Ayrıyeten de şey de söyleyeyim. Bu Mutlu Survival'ın yakında final bölümünü atacağım. Daha sevmeyeyim, sıkılıyorum videosunu çekerken. Gerçek hayatta tutmaz zaten. Bu aralar bayağı dardayım ya açıkçası. Vallahi <laughs> dardayım ya. Niye öyle oldu bilmiyorum. Ben gerçek hayat bayağı tutar diye düşünüyordum. Fakat hiç yani olmadı. Maalesef olmadı. Olsun, olduğu kadar diyoruz. Bu arada videolar izlenmeleri fena değil. Fakat abone hiç alamıyorum arkadaşlar. Onun için de şöyle bir abone olursanız hemen, ne bileyim hani kızmıyorlarsa ailenizin telefonlarından, ne bileyim kendi yan hesaplarınızdan falan abone olursanız hani bir an önce 10K olursam çok sevinirim yani. Bu lanet var üstümde arkadaşlar. Vallahi bak yemin <laughs> edeyim. Biri lanetlemiş, 10.000 abone böyle yakınlaştığım zaman ağırlık çöktü. Harbi diyeyim, biri var ha, nazar değdirdi kesin de. Neyse, bir şey de demek istemiyorum şimdi. Var bazı arkadaşlar piyasada, haberim var. Çekemiyorlar. Şiveme laf edenler var. Onların ağzını burnunu dağıtacağım zaten. <laughs> Yok yok, şaka. Yok, şive arkadaşlar sadece şey. Nasıl diyeyim, hani hoşuma gittiği için bilginiz olsun. Bu arada şeyi de söyleyeyim ben. Bazı arkadaşlar kendi gasayım demiş. Şive yaparken. Şive yaparken kendimi gasmıyorum arkadaşlar. Bu rahat konuşurken böyle oluyor. Ama tabi şöyle bir şey de olabiliyor. Sana verdim, kaçıyorum ben. Abi niye bu kadar yavaşladık? Abi dur. Yani şive yaparken kendimi gasmıyorum arkadaşlar. Onun olayı şu. Nasıl diyeyim, hani normalde zaten öyle konuşayım. Yani sizin yanınızda da kendimi gasmak istemiyorum açıkçası. Daha doğal olmak için. Yani onun dışında tabii normal Türkçe'de böyle konuşabiliyorum yani. Ama kasıyorum kendimi şu an. Acı çekiyorum. <laughs> Yani acı çekeyim demek varken ne uğraşacağım, anladınız mı? Oo, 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 inanılmaz. İnanılmaz oyun oynadım lan. Harbi diyeyim bak, ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bizim Survivor'a döndüm. Oradaki sunucu moduna girdim. Bak zaten siyah gömleği, siyah tişörtü giyince otomatikman sunucu oluyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir olay var bak, deneyebilirsiniz yani. Şimdi dur bakayım. Ben biraz trolleyeyim. Yukarı mı çıkmam lazım? Yukarı nereden çıkayım ya ben? Abi bu bazen gidiyor bak işte. Bunun gitmemesi lazım. Hızım yavaşlıyor bazen. Saçma bir şekilde. Acaba şeyden mi oluyor? Yoruluyum içeride diyeceğim ama Minecraft bu ya. Öyle bir şey olacağını da düşünmeyeyim. Yani şuradan yukarı çıkabiliriz. Bir dakika lan. Daha demin patır kütür çıktığım yere şimdi çıkamıyorum. Evet, inanılmaz. Tamam. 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 Ha ben bu arada yukarı... Oo, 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 oo.
Oo, çok iyi oynadım. Bak DPI olunca işte böyle oluyor arkadaşlar. Bu arada altta olacağım ben ya. Alta atlayacağım. Her an atlayabilirim. Böyle bir TNT kafa gördüğüm gibi atlayacağım yani. Bir tane TNT kafa gördüğüm gibi. Sen ne yapıyorsun lan? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz lan? Siz teşkilat mısınız? Gel bakayım. Oha lan. Dur oğlum dur. Ne bu şiddet bu celal. Dur lan dur. Abi bu. Kardeş var ya, tebrik ediyorum. Neydi o çocuğun ismi? Dur hemen bulayım şuradan. ECKS Reaper. Harbi helal olsun kardeşim sana. Ya başka bir şey, ben böyle bir şey görmedim yani. Ama ping'den dolayı, ping'den yemin edeyim bak 160 falan benim burada ping'im. Burada acaba ping test yapabilir mi? Dur bakayım. Ping yazınca eskiden serverlarda öyle bir şey vardı arkadaşlar. Ping yazınca pingizi gösteriyordu size. Dur hemen yazalım bakalım. Ping. Yok abi burada yok. Ya da başka bir şey de olabilir. İsmini değiştirmiş olabilirler. Delay mıydı neydi? Bir komut daha vardı da. Neyse göremeyeyim ama girerken arkadaşlar sunucunun yanındaki sembolden göreyim yani pingimin kaç olduğunu. 160 küsürdü girerken. 168 falan da. Haberiniz olsun. Hani oyun ondan gecikiyor. Bir de nedenini şu diye düşünüyorum. Bak bak komboluyor beni bak, gördünüz mü? Oha. Oha lan. Ya oğlum ama bunu da yapmazsın ya. Abi ne olur ya. Bunu harbiden abi bunu yapmazsın işte bunu. Abi bunu yapmazsın ama ya. Bunu yapmazsın ya. Kardeşim ne yaptım ben sana ya? Ne yaptım? <laughs> Abi vallahi tilt oldum. Şamarlayacağım şimdi birini. Şey de değil. Alan çok fazla. Böyle hani pusarak oynadım zaten birinci olayım. Hani az çok bileyiniz. Ama şimdi hani eğlencesi çıksın diye böyle milleti şamarlayarak oynayayım. Herif bak kafayı takmış ya. Ben böyle bir şey görmedim. Ha, spiral map'indeyiz şimdi. Bu map'i ben bileyim lan. Ama hangisi bu? Böyle ortalık boş böyle kasaba gibi. O map de herhalde. Dur bakayım ben burada bütün map'leri bileyim ya az çok. Dur, dur lan daha demin pigmen vardı dur. Karşıma pigmen çıktı. <laughs> Pigmen nereye gitti oğlum? Takım elbiseli pigmen gördüm bu arada. Şu muydu? Yo. Aa şu şu. Şu. Evet oydu. Neyse ben birine vurdum kaçtım abi. Bakayım yok. Bura kasaba gibi olan değil mi? Ben burayı bilmeyeyim bu arada. Ya hatırlamayayım oynadıysam. Bu nasıl bir map lan? Yok yok yok. Dur bakayım. Pigman Reis ne yapıyorsun lan? Gel seni şamarlayacağım ben. Pigmanlara uyuz olurum. Allah Allah. Allah Allah. Dur hemen kaçmamız lazım. Ha ben atlarda takılacağım ya. Aa, uuu ne oluyor? İki tane AFK var. Abi ne oluyor ya? Burası çok gergin. Yemin ederim burası çok gergin bak. Herkes birbirine çok yakın. Mümkünse şuradan kaçayım hemen.
Tamam. Ben şurada şöyle dursam beni kimse görmez. Arkadaşlar mecbur şey ufak, harita ufak yani mecbur yapmak zorundayım. Ne haber lan? <laughs> Gidiyor o da selam verdi. 3, 2, 1. Tamam tamam. Oh sonunda. Abi ben bir posta daha burada durabilirim bu arada ya. Çok korkunç. Ortalık çok büyük arkadaşlar. Kaçılmıyor yani. Daha yukarısı var mı oğlum bunun? Oo çok daha yukarısı var ya. Ama burada dursak bence hiç kimse görmez. İşte öyle arkadaşlar. Ben de hayat yani geçinip gidik. Siz ne yapıyorsunuz? Sizde neler var neler yok. Ders çalışıyorsunuz mu? Ders çalışma bak he. Derslere ara vermem bak. Ben yapayım ama yani istediğimden değil. Mecburiyetten. Haberiniz olsun. Aa yanıma biri gel. Abi bunu da yapmazsın ama ya. Oo beni görmedi. Oo o da görmedi, o da görmedi. <laughs> Çok güzel bir duygu ya. Beni kimse görmüyor. Ben burada kamufle oldum. Ya keşke şey yapsaydım. Kum şeyiyle girseydim. Kum skiniyle girseydim efsane olurdu. Kimse anlamaz biliyor musunuz? Şöyle durdum sadece. Abi çok iyi olurdu ya. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Round 3'te çıkacağım bu arada. 14. Heh. Şimdi round 3'e gireyik. Dur bakayım. Ben burada durarak bakın sadece durarak size birinci olmayı gösteriyorum arkadaşlar. Güzel bir pusu alanı bulun. Yani böyle gözden uzak. Bak görüyorsunuz bu da gelen gidiyor, gelen gidiyor bak. O kadar basit ki şu an. So easy. Bak şimdi buradan ama ben bir şeyler deneyeceğim. Oh man. Abi bu ne ama ya? Baksanıza arkadaşlar. Abi ya sen kimsin? Gel buraya gel. Sen ne yapıyorsun? Shrek kostümüyle girmiş vallahi ağzını yamulturum sen. Gel buraya. Git bakayım. Gel gel buraya gel. Vurulmuyor bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte bu neyden kaynaklı? Tabii ki de ping'den kaynaklı. Ama benim internetim ping yok arkadaşlar bu arada. Server'da ping var. Hypixel'de Türklere karşı bir şey var yok yani. Hep böyle olmuyor yani. Pinginiz güzel olmuyor. Dur bakayım bu seni bir şamalayayım. Sen bir aşağı git. Sen şimdi TNT falan olursun. De seninle uğraşamam ben. Tamam mı canım? Hadi bay bay. Selam söyle bak. Çoluğa çocuğa. <laughs> Dur bakayım. 10 kişi kalmış. Tertemiz. Rakipleri şamarmaya yapıyor adeta ya. Çok aşağı düşen var mı? Dur. Şuradan şuraya atlayabiliyoruz mu? Abi yukarı çıkmak zormuş yalnız. Bak. Dur bir daha şöyle hızlan oğlum. Hızlan oğlum. Merdivende bu arada arkadaşlar boşluğa basmadan daha hızlı gidiyor. Onu fark ettim. Abi dur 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 dur. Şuraya. Çıkalım. En yukarı çıkalım. En yukarı.
Abi millet hep en yukarı çıkmış. Abi işte en mantıklısı ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Gözden uzak olacağız. Mesela burası olmaz. Gözden uzak olmaz lazım. Ama şu an TNT olabilmem için, olabileceğim için gözden uzak olamayayım maalesef. Dur bakayım. Onlar orada duruyor hala. Şu an TNT'yi bana verebilir. Yine vermedi. Nerede dursam? Aşağı atlasam şu an iş bitecek. Şurada durayım be. Abi ben onlarla kapışırım ya. Ne diyiniz? Alabilir miyim? Alırım lan. Salın lan beni, dur. Çok sinirlendim şu an. Niye gaza geldim bilmiyorum. Hop şuradan şöyle. Hop pro parkur mechanics. Hop. Oy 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 oy. Bak bunlar burada kapışıyor. Güzel. Kolay gelsin. Ben aralarına girmek istemiyorum. Siz ikiniz tilt olmuşsunuz birbirinize. Sonra da kolay gelsin. Bir tane vereyim bu arada arkadaşlar. Sonlara doğru. Bunda bilginiz olsun. Aynen öyle. Bu da patladı. Helal lan lekine bak. Bir de şıp şıp basıyor şakal. Şimdi kime verecek? Duruma göre kaçacağım. Final 6. Son 6 değil bak. Siz yine bunlar yine başlayacak öyle hareketlere. Size kolay gelsin arkadaşlar. Ben şuradan şuraya geleyim. Tamam. Mis gibi bakın buradan da izleyebiliyoruz. Patlamış mısır falan yok mu ya? <laughs> Lan daha kahvaltı etmedim. Bırak da patlamış mısır. Harbi diyeyim ya. Sabahın körü. Neyse evet bakayım şu an evet. Evet. Şu an kırmızı kafalı alıyor. Yok sarı üstü alabilir. Sarı üstü mü alacak? Yoksa öteki siyahlı mı? Ve siyahlı alıyor. Bu çocuk biliyor ha bu işi. Hem de pingi düşük onun bak. Adım kadar eminim. 30'da falan oynuyor bu. Çakal Avrupa'dan bağlanıyor büyük ihtimal. Allah. Ben kaçayım şöyle. Ya gel oğlum TNT'yi bana verin ya. Ver ver. Abi nerede lan bu? Yukarı mı çıkayım yine? Yukarı çıkmamıza gerek yoktu aslında. Ama seni bir şamarlayayım. Senin aklın bir başına gelsin. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin? Çocuk buga girdi. Oha! Abi ben kaçar. Dur dur dur. Yeterince şamarladık. İşte biz de böyle arkadaşlar yani. TNT MNT anlamayı anladınız. Şamarı koyarak yani. Dur bakayım şuradan. Abi bir daha patladı. Şimdi yine hepimiz aynı yere çekecek. Hadi oğlum lan, birinciliğimiz yok mu? Yok mu bir konuşamadım. Çok güzel. <laughs> Yok mu birinciliğimiz? Evet. Abi dur. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok canımın içi. Tamam öyle bir şey var. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey var. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey varmış. Var mı yok mu? Var mı yok mu? Seni ben patlattım. Bu arkadaş premium bu arada. Şey hani Hypixel'de ek premium almış. Ha, vurma vurma. Vurmuyorum işte. Vurma.
6, 5, 4, 3, 2, hadi bakayım köyüne. Bak şamarlarız adamı biz ya. Ping olmasa var ya arkadaşlar, yemin ederim böyle şeyleri çok mükemmel yaparım aslında da. Ping var diye zorlanayım yaparken. Normalde ben timingim mükemmeldir yani. Abi bana vermeyin artık. Lan Shrek köyüne git artık. Abi yeter ya. Shrek gibi şimdi şamarlayacağım seni. Aa, iki Shrek var, gel. Sen daha güzel gözüktün gözüme. Seni aşağı atacağım ben. Hadi git bakayım. Bay bay canım. Dur dur dur. Abi bir dakika, bana mı geliyor cidden? Bana geliyor lan. La deli misin oğlum sen? Herif bana geliyor bak. Oo patladı. Patladı. Çocuğu deli ettim, çocuğu deli. Nereye tıklayacağını şaşırdı. <laughs> Çok mutluyum şu an. Bir anda döndüm ya. O da şaşırdı. Bu ne yapıyor bu deli değil. Hop şuradan ben bir kaçar. Hiç arkam bile bakmıyorum farkındaysanız. Abi dur. Evet ben burada duracağım. Ne olur buraya gelmeyin. 1v1 kalacağım onunla. 1v1. Abi dur. Ne oluyor? Ne oluyor? Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur bir an hız, onlar bir bana doğru geliyor sanki. Aa bana vurma. Ya bak ama bana da abi git ya. Ya unbelievable ya. Unbelievable öyle bir şeydi. Unbelievable ya. Abi üçüncü olduk. Neyse ben okeyim. Bence bu Shrek kazanacak bu arada da neyse çıkalım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Yani böyle daha fazla bu tarz fantastik mini gameslerin gelmesini istiyorsanız lütfen like, yorum vesaire bir şeyler patlatırsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca de desteklerinizi bekleyeyim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.